Evet, geldik bugüne. yirmi beş Aralık iki bin yirmi beşte spor ve hukuk dünyasını sarsan bir gelişme daha yaşandı. Bir yanda Sadettin Saran gözaltı işlemi sonrası adliyede aynı gün ajansa düşen bir haber bu paketi dengeleyecek nitelikte ve güçlü. Bu gözaltılar bir yandan Fenerbahçe Başkanı'na soruşturma açarken diğer yandan Fenerbahçe'nin mağdur olduğu üç Temmuz soruşturmasına da adım atarak bir nevi denge gözetiyor gibi. Gibi diyorum çünkü dışarıdan okunan niyet bu ama yargı ve hukukun işlemlerini takip edeceğiz elbette sonuçları da. Eski Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı Lütfi Vekili Lütfi Arıboğan, İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından yürütülen bir soruşturma kapsamında gözaltına alındı. Aynı operasyonda Ahmet Gülüm, İlhan Helvacı ve Ebru Köksal da ifadeye çağrılarak gözaltına alınan isimler arasında yer aldı. Soruşturmanın odağında kamuoyunda iki bin on bir Futbolda Şike Soruşturması olarak bilinen ve yıllar sonra FETÖ-P D Y bağlantıları nedeniyle tartışmalı hale gelen süreç bulunuyor. Savcılık bu dönemde yürütülen soruşturma ve kovuşturmaların örgüt mensubu bazı eski kamu görevlileri tarafından hukuka aykırı şekilde yönlendirildiği iddiası üzerinde duruyor. Soruşturmada eski Fenerbahçe Başkanı Ali Koç da şikayetçi olarak yer alıyor. Bu kapsamda Lütfi Arıboğan ve diğer şüphelilerin FETÖ-P D Y mensubu olduğu belirtilen Mehmet Baransu ile irtibatlı olarak usulsüz işlemlere iştirak ettikleri yönünde kuvvetli şüphe bulunduğu ifade ediliyor. Şüphelilere yöneltilen suçlamalar ise oldukça ciddi. FETÖ-P D Y silahlı terör örgütüne yardım, soruşturmada gizliliğin ihlali. Savcılık talimatıyla İstanbul Emniyet Müdürlüğü tarafından gerçekleştirilen gözaltı işlemlerinin savunmaların alınması amacıyla yapıldığı bildirildi. <clears throat> Sürecin henüz soruşturma aşamasında olduğu, hukuki değerlendirmenin devam ettiği özellikle vurgulanıyor. Hukuki değerlendirmeler devam ediyor deniyor. Bu ilginç. Lütfi Arıboğan Adana doğumlu, Türkiye'nin önde gelen eski basketbolculardan. Efes Pilsen, Galatasaray ve Ülker Spor gibi kulüplerde forma giyiyor. Kaptanlık yaptı. Sporcu kariyerinin ardından spor yöneticiliğine geçti. E, T F F Başkan Vekilliği, Galatasaray Sportif A Ş Genel Müdürlüğü gibi görevlerde bulundu. Yaşanan bu gelişme bireysel bir adli süreç değil, Türk spor tarihinde derin izler bırakan iki bin on bir sürecinin yeniden yargısal ve siyasal boyutlarıyla gündeme gelmesi anlamına geliyor. Soruşturmanın seyri önümüzdeki günlerde hem sporu hem de kamuoyunu ilgilendiriyor ve biz de yakından takip edeceğiz hiçbir ayrım gözetmeksizin sonuçlarıyla gelişmelerini.